Ülkemizi derinden üzen deprem felaketinde arama kurtarma çalışmaları devam ederken vatandaşlarımızın kalbi deprem bölgesinde kaldı. Bizler de kendisi Ünye'de kalbi deprem bölgesinde kalan ilçe sakinlerine duygularını ve depreme hazırlıklı olup olmadıklarını sorduk.
Ben Mehmet Çakır, ayakkabıcıyım. Deprem dolayısıyla evimiz tabii ki o kadar sağlıklı değil, hazırlıklı değiliz.
Hiç yapı denetimden geçtiniz mi?
Hayır efendim, geçmedi. Ben askere gitmeden bu bina vardı. Ben e, daire olarak satın aldım ama ne kadar depreme dayanıklı, ne kadar depreme dayanıksız onu öyle bir bilgim yok.
Peki kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır, edemiyorum.
Ee, hiçbir şey.
Edemiyorum. Sadece güvence Allah'a Allah'a bırakmışım güvencemi.
Ve korkuyor musunuz peki?
Tabii ki o gün tabii ki korktuk yani iki gün üç gün evde geç saatlerde uyuduk yani ailece. Yani geç saatlerde uyuduk tabii ki çekiniyoruz.
Peki herhangi bir ihtimale karşı bir deprem çantası hazırladınız mı?
Hayır, hazırlamadım şu anda. Öyle şu anda da o hazırlığım yok. Sadece cep telefonlarımız yanımızda. Cep telefonlarımızı alıyoruz, şarjlarını dolduruyoruz. Cep telefonları yanımızda.
Ben Beşir Sezgin'im. Deprem insanların böyle röportaj yaparak algılayabileceği bir şey değil. Yani ben doksan dokuz depremini İstanbul'da yaşadığım için insanlar şuurunu kaybediyor. O anda ne düşüneceğini yüzde doksan beşi bile sağlıklı düşünüp karar verecek ortam değil. Deprem çantamız malum, binalarımız deprem çantası. Yani doksan dokuzdan önce yapılan binaların tamamı yüzde yüzü yıkılır yani şiddetli bir depremde. Bu depremler mutlaka bugün olmasa yarın yine olacaktır. Önemli olan depreme dayanıklı binalar inşa etmek. Devlet bu eğitimi önce inşaat sektörüne vermeli. Mimarlarına vermeli, mühendislerine vermeli, yapı denetimine vermeli, yani çalışan elemanlarına vermeli.
Kenan Sezgin.
Deprem çantası hazırladınız mı?
Hiçbir şey hazırlamadım.
Peki bulunduğunuz bina güvenli mi?
Bana göre güvenli. Mesela ben o ikinci sarsıntıda, depremde evdeydim, hiçbir şey hissetmedim. Deprem beni korkutmuyor ama deprem çoluk çocuğum için korkuyorum.
Ben Efe Bahribay. Her kişinin evinin bir köşesinde deprem çantası olmalı. Bina açısından korunaklı mıyız? Onu ben bilemem. Yani daha büyüklerim bilir. Şahsen ben de deprem bölgesindeydim bir hafta önce. Oraya gittiğimde insanların çaresizliğini, o insanların yardıma muhtaçlığını gördüm.
Veya
Okulda şahsen deprem tatbikatı yapılıyor.
yeterli mi?
Ya bence yeterli değil. Yani biz kendimiz yapmıyoruz binayı. Onlar yapıyor. Biz de içinde kalıyoruz. Bence ilk onlar eğitimden geçmeli, sonra bize eğitim verilmeli.
Öyle ki deprem çantam yok. O da olumsuzluklar var ki deprem çantası hazırlasak bile bizim bir işimize yaramayacak deprem çantası. Bir defa evlerimiz bu mimari e, Düzensiz bir mimari yapılanma var. Bu mimari yapılanmada deprem çantası olsa dahi bile kişileri kurtarmaz.
E, ahşap eve güveniyorum. Onu da ben kendim yaptım. Bu ikinci depremde hafif bir sarsıntı hissettik. Benim yaptığım zamanları yapı denetim yoktu zannediyorum.
İbrahim Ergün. Deprem çantası şu an maaşımdan dolayı hazırlayamadım. Yüksek katlı ve özellikle iki değil de üç katlı ve üzerine şiddetli olsun ya da olmasın kişilerin burada deprem altında kalması çok risklidir.
Depreme dayanıklı olduğunu zannediyorum ama e, ben e, bilgisayar programıyla ilgileniyorum. Onun için e, bu depremden sonra deprem kontrolünü yaptırmayı da düşünüyorum. İnsan psikolojisi olarak e, insanın korkusu oluyor her zaman. Acaba benim de başıma gelebilir mi diye düşünüyorsunuz. Neler yapmamız gerekiyor? Türkiye olarak neler yapmamız gerekiyor? Ne gibi sorumluluklar var diye düşünüyorsunuz. Ee, ve eksikler e, ne? Bu eksikleri e, nasıl giderebiliriz? Türkiye olarak el ele nasıl verebiliriz diye düşünüyorsunuz. Yani bu bir satranç oyunu gibidir bence.
Evet, siz
Benim adım Kayra, e, soyadım Akkaya. Deprem çantamızı şu anda yapmadık ama yapılacak.
hazırlamayı düşünüyor musunuz?
Ani durumda mesela bir şey deprem enkazın altında kaldığımızda neler yapacağımızı bilelim diye. Yani çocuklar bunda bilgisiz olabilir.
Evet, peki
Deprem çantası e, bizim okulumuzda var. Öğretmenimiz tanıtmıştı. İçinde yara bandı, maskeler, su.
Ee, Yakup Akkaya ben.
deprem çantanız var mı?
Evet, hazırladım.
Ne var içinde?
Ee, düdük var, kuru yemiş var, e, kuru gıda var, ambalajlı su var, powerbank var. İlk önce bence öğrencilere verilmeli. Yani bilinçli bir toplum oluşması için. Müteahhitlere zaten verilmeli. Onlar yani binaların sağlam yapması gerekiyor. Yapı denetimde rüşvet işi çok dönüyormuş herhalde, o dönmemeli.
Hı.